Piyasada çok fazla markanın olduğu ve maalesef merdiven altı ürünlerin de olduğu antiseptik spreyler bakteri ve virüslere karşı korumaya çalışırken belki de kendimize çok daha fazla zarar veriyoruz. Örneğin cilt problemleri, egzama gibi ya da soluduğumuz havadan geçerek solunum sistemi problemlerine neden olabiliyor. Size bahsedeceğim Crystalin sprey, deri ve mukoza bütünlüğünün bozulduğu her alanda kullanabileceğiniz antiseptik sprey. sıfır yaştan itibaren herkes kullanabilir. Bu spreyi sizi bakteri, virüs, mantar ve parazitlerden on iki saniye içerisinde koruyacak. Alkol, iyot, steroid, kimyasal içeriği bulunmuyor. Açık yara üzerine dahi bile rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yapılan klinik çalışmalarda dünyayı etkileyen Covid on dokuz virüslerine karşı etkinliği yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz kanıtlanmıştır. Ağız, burun, göz, bulaşma riski olan her yerde kullanabilirsiniz. Sağlık Bakanlığı da onaylı. Detaylı bilgi için de sorularınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.